Hanımlar hepinize selamlar. Merviş'ten günlük hayatınıza rahatlık ve aynı zamanda şıklık katacak şahane bir çizgili tunikle geldim. Benim favori tuniklerimden, hatta birçok rengini dolabıma eklemeyi düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Birinci sınıf pamuk penye kumaştır. Yakından da göstereyim, bozulma yapmayacak çok çok güzel bir dokusu var. İncecik, iç göstermez. Kol manşetlerinde şu şekilde ribanalı, likralı esnek bir ürün. 1-2 beden şeklinde.
1-2 beden şeklinde.
1-2 beden şeklinde 38'den 48'e kadar olur. Rahat, bol ve ezik bir ürün. Siyah, kırmızı, sarı ve üzerindeki vizon rengimiz mevcut. Biz yine Merviş'in beli lastikli kot pantolonuyla kombinledik. Ayrı olarak satıştadır. Ayrı olarak tanıtacağız hanımlar, takipte kalın. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.